Hepinize selam arkadaşlar. Ee, önceki videoda benim ım, pamuğum kaybolmuştu. Pamuğum derken köpeğim ee, kaybolmuştu. Onu arayacağız bugün. Bu köpek gerçekten benim en iyi köpeğimdi. Ee, nereye gitti tam bilmiyorum. Ama dışarı gittiğinden eminim. O yüzden aşağı kata bakacağım. O genellikle dışarı çıkmayı çok sever. Geçen de de kaybolmuştu ve dışarı bulmuştum. Orman ağaçların içinden. Bugün de gidip bakacağım aynı yere. Umarım bulurum. Ee, aşağıda bakacağım. Önce bir aşağı bakayım. Umarım orada vardır köpeğim. Evet, geldik. Umarım köpeğim arkadaşlar. Umarım yani dışarıdadır. Yani bulamazsam onu gerçekten çok üzüleceğim. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar bulmak için. Çok üzgünüm şu anda. Evet. Ee, çıkıp bir bahçeye bakacağım ben. Umarım bahçede bulurum. Ee, şimdilik videoyu kapatıyorum. Sonra açarım arkadaşlar. Maalesef yoktu. Yarım saat aradım. Arkadaşlar nasıl yok ya? Cidden nasıl yok? Bir mutfağa falan bakayım. Ben çünkü oralara hiç bakmadım. Oturma odasına da hiç bakmadım. Bu video uzayacak gibi. Yani buralara pek gelmez çünkü e, gürültülü yerleri pek sevmez Pamuk. Ee, yani nereye gitti tam bilemiyorum. Ne yapacağım ya? Mutfağa bakayım. Belki acıkmıştır. Geldik mutfağa arkadaşlar. Ee, selam. Ee, anne bulabildiniz mi köpeğinizi? Maalesef bulamadım ya. Yok işte, hiçbir yerde yok. Şu an dolaplara bakıyorum. Aa, gerçekten. Ayla Hanım da bana yardım ediyor. Hmm, nasıl bulacağım ben köpeğimi ya? Nereye gitmiş olabilir? Sizce bir köpek nereye gider arkadaşlar ya? Neredesin?
Of, yok işte hiçbir yerde yok. Yani yok hiçbir yerde. Dolaplara bile girmiş olabilir şu anda. Arkadaşlar yani. Yok işte. Sen yani ağlayacak gibiyim ben. Arkadaşlar. Üzülmeyin efendim, buluruz yani, bir gün ortaya çıkacak ne de olsa. İşte öyle demek olmuyor. Of ya, benim köpeğimdi ya. Yok, hiçbir yerde yok. En son oturma odasındaydı. Nereden bulacağım ben seni ya? Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Köpeğimi birazcık daha arayacağım bu videodan sonra. Ee, ve eğer bulamazsam da size haber vereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bulur arkadaşlar. Siz de eğer e, şans dilerseniz çabucak bulur. Umarım bulurum. Görüşürüz.